Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Rabbim günümüzü hayırlı ve bereketli eylesin, huzurlu, mutlu eylesin. Efendime söyleyeyim, bizlere gönül huzuru nasip eylesin. Yani böyle sıkıntılı bir hayat değil, rahat bir hayat, huzurlu bir hayat, kalbimizin, gönlümüzün mutmain olacağı bir hayat nasip eylesin. Bizlere, eşimize, çoluk çocuğumuza, bütün aile efradımıza nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, hatırlıyorsanız geçen haftaki sohbetimizde bir müminde bulunmaması gereken bir özelliği anlatmıştık. O da hasetti, kıskançlıktı. Bir müminde kesinlikle hasedin ve kıskançlığın bulunmaması gerektiğini ve yeryüzünde ve semada ilk işlenen günahın haset olduğunu beyan etmiştik. Bu hafta hani ayet-i kerimenin devamında وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Evet. Ayet-i kerimede üçüncü özellik İsar, diğerkamlık dediğimiz, yani kendi ihtiyacı olsa bile başkasını tercih ediyor. Nefsine diyor ki ya ben her halükarda başkasını tercih edeyim. Bu çok önemli bir özelliktir. Bir müminde bulunması gereken özelliktir. Hani komşun rahatsa sen de rahatsın. Komşun sıkıntıdaysa sen de sıkıntıdasın. Yani yanındaki arkadaş mutlu mu? Aha, iyi elhamdülillah. Ben de o zaman mutluyum. Değil mi aziz kardeşlerim? Yani <clears throat> bir insan hep kardeşini düşünmesi, efendime söyleyeyim onun kalbine huzur, mutluluk girmesi, özellikle şu günlerde insanlarda öyle bir tedirginlik, öyle bir üzüntü var ki o anda karşıdaki kimseyi böyle sevinçle, tebessümle, mutlulukla bakmak, onlarla konuşmak, onlarla ilgilenmek ne kadar önemli bir şeydir aziz kardeşlerim. Şimdi bir insanın kendi ihtiyacı olsa bile başkasına vermesi, ya bu nasıl olacak diye düşünebilirsiniz. Bu aslında imandan meydana geliyor. Evet, örnekler getireceğim. Bir adam Efendimizin yanına geliyor. Diyor ki ya Resulallah, benim çok fazla ihtiyacım var. Yani muhtacım. Yani bir de karnı çok acıkmış. Efendimiz aleyhissalatü vesselam hemen eşlerine haber gönderiyor.
Hanımlarından biri diyor ki, bizim ya Resulallah sudan başka bir şeyimiz yok. Evde sadece su var. İkinci hanımı aynı cevabı veriyor. Üçüncü hanımı da aynı cevabı veriyor. Bunun üzerine Efendimiz men yudifu hâzihil leyle. Bu kişiyi bu gece kim misafir edecek diye soruyor. Oradan biri çıkıp diyor ki ya Resulallah ben misafir ederim buyuruyor. Hanımına falan danışmamış ha, yanlış anlamayın. Yani acaba bugün akşamleyin misafir getireceğim, uygun mudur değil midir? Hiçbir şey yapmadan Resulullah'ın misafirini alıp eve götürüyor. Eve vardığında hanımına diyor ki ey hanım, bu gece Resulullah'ın misafirine evde yiyecek bir şey var mı? Bak demiyor benim misafirim, Resulullah'ın misafiri diye söylüyor. O da diyor ki evde herhangi bir yiyecek bir şey yok. Sadece çocukların yiyeceği var. Başka bir şey yok yani. Bunun üzerine sen diyor çocukları oyala. Yani bu gece çocukları oyala. Ondan sonra yemeği hazırla. Tam akşam çocuklar artık uyumaya, yani çok ısrar ettiklerinde onları uyutursun. Misafir geldiğinde tam yemek hazır, bir kişiye yetiyor aziz kardeşlerim. Normalde misafire daha iyi ikram etmek için lambayı yakmak lazım değil mi? Bunlar tam tersini yapıyorlar. Tam ikram edeceklerinde hanımıyla önceden anlaşıyor. Diyor ki yemeği ortaya koyduğumuzda bir kişilik yemek var ya, eğer biz beraber kaşığı uzatacak olursak bu sefer karşıdaki misafir utandığından yemek yiyemez. Diyor ki o anda yemeği koyar koymaz lambayı söndür. Sanki ev sahibi yemek yiyormuş gibi elini durmadan uzatıyor tabağa yani. Ama yiyecek bir şey yok, bir kişiye yetecek. Yani sanki yiyormuş gibi muamele yapıyor aziz kardeşlerim. Ve ne yapıyorlar? O gece Resulullah'ın misafirini misafir ediyorlar. Hiç kimsenin haberi yok bu olaydan. Bunun üzerine sabah Mescid-i Nebevi'ye gidiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadınla o erkeğin davranışından hoşnut oluyor ve diyor ki Allah Teala sizin yapmış olduğunuz bu şeyden memnun oldu. Ve şu ayeti kerime iniyor. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendileri muhtaç olmalarına rağmen başkalarını kendilerine tercih ediyorlar. Bakın bu ayeti kerime bunun hakkında iniyor. Yine bir başka örnek daha verecek olursak, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma Bir adama bir koyun başı hediye edilmiş. Demiş ki ya benim komşum bundan daha fazla muhtaçtır. Alıyor komşusuna ve ailesine o koyun başını gönderiyor. Onlar diyor ki ikinci eve onlar daha muhtaçtır, onlar daha muhtaçtır diyerek tam 7 ev dolaşıyor. 7. ev ilk gönderen kişinin eviymiş değerli kardeşlerim. Yani dolaşıyor dolaşıyor 7. kişi kendi evine geliyor. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. İhtiyaç sahibi olsalar da kendileri ne yapıyorlar? Başkalarını tercih ediyorlar. İşte bu ayeti kerime bu olaylar üzerine nazil oluyor aziz kardeşlerim. Şimdi <clears throat> bir miskin geliyor, efendime söyleyeyim, aslında Abdullah İbni Ömer'den olayı anlatayım. Abdullah İbni Ömer Hazretleri hastalanıyor. Hazreti Ömer'in oğlu. Canı üzüm istiyor. Demek ki yaz mevsiminde, yani daha üzümlerin olması efendim yeni başlamış, yaz mevsiminde olur ya. Para veriyor efendim hanımına, ya işte bunu diyor çarşıdan üzüm aldırtır. Çarşıdan üzümü aldırıyor. Üzüm gelince dilenci kapıya geliyor. Diyor ki ben dilenciyim, işte bir şeyler istiyorum. Abdullah İbni Ömer hasta, canı da çok fazla üzüm istemesine rağmen diyor ki alın bu üzümü ona verin. Az sonra yine üzüm almak için para gönderiyor. Yine dilenci geliyor, aynı dilenci. Diyor ki benim ihtiyacım var. Hazreti Abdullah İbni Ömer diyor ki o üzümü ona verin. Ya anladım da yani biraz evvel istediğin ikinciyi de isteyince yine veriyor. Bu sefer hanımı Safiye demiş ki o dilenciye, bak demiş, üçüncü kere gelirsen bir daha demiş sana hiçbir şey vermem demiş. Haberin olsun demiş. Yani hani sen ben üçüncü kere parayı gönderiyorum üzüm aldırmak için. Sen yine böyle bir şey yapacak olursan bu sefer veririm ama bundan sonra sen hiçbir şey göremezsin diye öyle bir tehdit etmiş. Yani kocası hasta, üzüm de canı çekmiş. Ondan sonra üçüncü kere Abdullah İbni Ömer'in haberi olmuyor ve üçüncü kere o üzümü yiyor aziz kardeşlerim. Yani burada aslında şunu görmüş oluyoruz. Kişi ne kadar kendi ihtiyacı da olsa başkasını tercih etmesinin fazileti ve buna dair ayeti kerimenin nazil olduğunu görmüş oluyoruz. Bir başka örnek daha verecek olursak, Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer kendi arkadaşlarını test ediyor. Acaba bu arkadaşlar gerçekten efendime söyleyeyim Resulullah aleyhissalatü vesselam zamanındaki gibi mi, yoksa efendim malı mülkü görünce değiştiler mi merak ediyor. İki tane sahabiyi test etmek istiyor. Onlardan biri cennette müjdelenen Ebu Ubeyde İbnül Cerrah, diğeri ise Muaz bin Cebel Hazretleri. Muaz bin Cebel Hazretleri hakkında Efendimiz vallahi ben seni seviyorum dediği sahabi. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah'a 400 dinar, 400 altın gönderiyor aziz kardeşlerim. Ve gönderdikten sonra o gönderdiği kişiye diyor ki sen diyor kapıda bekle, yani orada oyalan. Bu 400 dirhemi, dinarı ne yapacak? Hem gönderiyor hem de test ediyor aslında. O kapıda bekliyor. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah diyor ki şu 7 dinarı şu komşuya, öbürünü öbürüne götür diyerek 400 dinarın tamamını dağıtıyor. Bunun üzerine Ebu Ubeyde İbnül Cerrah'ın yanından o genç Hazreti Ömer'in yanına varıyor ve diyor ki mesele bu şekilde oldu. Ne kadar para varsa hepsini dağıttı diyor. Hele diyor şu 400 dinarı da al, Muaz bin Cebel'in yanına git diyor, o sahabinin yanına. Varıyor, Muaz bin Cebel'e diyor ki müminlerin emiri Ömer bin Hattab radıyallahu anh sana para gönderdi. Bu parayı ihtiyacın için kullanacakmışsın diyor. Tabi kenarda o da bekliyor. Acaba o parayı ne yapacak? Alıp kendisi mi kullanacak yoksa dağıtacak mı? Ne kadar ince bir ayrıntı. Ne yapmış? Yanındaki hizmetçiyi çağırıp demiş ki şuna şu kadar, buna bu kadar diyerek 398 dinarı dağıtmış. Hanımı demiş ki, hanıma bizden daha demiş fakir olan bir kimse yok demiş. Yani bize de bir şey ayır demiş. Madem öyle demiş, 2 dinar da kendi ailesine ayırtmış. Hepsini dağıtmış aziz kardeşlerim. Sahabe efendilerimizin hayatı öyle gelişi güzel okumak için değil de aslında hayatımıza çeki düzen vermek için okursak gerçekten de güzel yapmış oluruz aziz kardeşlerim. Evet. Bir başka İmam Gazali Hazretleri anlatıyor. Bişir Hafi var. Evet. Yalın ayak dolaşan Bişir Hafi, yalın ayak olmak anlamına geliyor. Yani herhangi bir şekilde ayakkabı giymemiş. Rivayet olunduğuna göre tövbe ettiğinde ayağında herhangi bir şey olmadığı için o şekilde dolaşıyormuş. Yalın ayak dolaşması. Burada parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Aziz kardeşlerim, bir kardeşimiz eskiden bir günaha müptela olsa, günah işlese, daha sonra tövbe etse, Biz eski günahından dolayı onu ayıplayacağız mı? Onu kınayacağız mı? Hayır. Tövbe etti. Tövbe edenin Allah Teala tövbesini kabul eder. Sen eskiden şöyleydin de, sen eskiden böyleydin de ne yapıyorsun ya? Eski defterleri niye açıyorsun? Bitti o. Eski, eskide kaldı. Çünkü yani bir kimse bir tövbe eder, belki Adana'ya bile yeter. Hani hadis-i şerif var ya, bir kimse hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o öyle tövbe etti ki Medine halkından belirli kişilere kadar yeteceğini, yani öyle samimi tövbe ettiğini söylüyor. Aziz kardeşlerim, onun için kimseyi kınamayalım. Efendime söyleyeyim. Kimseyi de bir kusurunda adam tövbe etmişse tamam, bitmiştir. Evet. Bişr Hafi Hazretleri hastalığındayken hastalanmış. Adamın bir tanesi gelmiş. Demiş ki benim ihtiyacım var. Çıkarmış gömleğini Bişr Hafi Hazretleri ona vermiş. Bir tane gömlek ödünç olarak birinden almış ve o anda vefat etmiş. Ölüm esnasında bile. Yani üzerinde başkasının gömleği varken ödünç gömlek, yani anlayın. Yani yeter ki ne yapmış oluyor? İnsan dünyaya, bakın şöyle söylüyor. Abbas İbni Dihkan Hazretleri مَا خَرَجَ أَحَدٌ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا كَمَا دَخَلَهَا إِلَّا Bişir İbni el-Harith. Yani bir kimse dünyaya geldiği gibi dünyadan ayrılmamıştır. İlla bir şey elde etmiştir. Sadece Bişir İbni Hafi o ne yapmıştır? Dünyaya geldiği gibi dünyadan ayrılmıştır. Üzerindeki kıyafeti bile vermiş. Düşünün yani. Evet. Ebu Musa el-Eş'ari'den bir örnek sizlere nakletmek istiyorum. Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri onlar savaştayken böyle ihtiyaç olduğunda ne yaparlarmış? Bütün herkes ne kadar yanında gıda varsa toplarlarmış böyle beraber. Sonra bir elbisenin içerisinde bunu topluyorlar ya, herkes yiyeceklerini. Daha sonra kaç kişi var onların arasında malları taksim ederlermiş. Evet, mesela birinin malı 1 kilo, öbürününki 100 kilo. Hepsini beraber karıştırırlar, hepsine 5'er kilo mesela dağıtırlar. Efendimiz şöyle buyuruyor. Fehum minni ve ene minhum. Onlar benden, ben onlardanım buyuruyor. Yani çok beğenmiş bu davranışı Efendimiz. İzin verirseniz bir olayı daha anlatıp efendime söyleyeyim, bitirmek istiyorum sohbetimizi. O da şudur.
Sadece bu İsar mal olarak değil. Mesela can olarak var. Anlatabildim mi? Adam canını veriyor. Mesela ne gibi? Dini, mübini İslam'ı yaşaması için. Şimdi mesela manevi olarak bir şeyi hak ettin. Bunu başkasına verebilir misin? Örnek vermek istiyorum ve bununla bitireceğim. Hazreti Ömer radıyallahu anh hani Medine-i Münevvere'de şehit oluyor ya, Ebu Lu'lu adındaki mecusi sabah namazını kıldırırken onu hançerliyor ya. Ömer bin Hattab Hazretleri birkaç gün daha yaşayıp sonra vefat ediyor. Oğluna diyor ki Abdullah'a, oğlum, müminlerin annesi Hazreti Ayşe validemizin yanına git ve ondan izin iste. Ben vefat edeceğim zaten. Vefat ettiğim zaman Peygamberimizle Hazreti Ebu Bekir'in yanına defin edilmek istiyorum. İzin al diyor. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizin eşi. Bir de Hazreti Ebu Bekir var. Hazreti Ebu Bekir de nedir? Onun babasıdır. İzin verir mi diyor. İzin istiyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki orayı kendime ayırmıştım diyor. Normalde orada ben kalacaktım. Ben vefat edince beni oraya defnetmelerini isteyecektim, talep edecektim. Ancak kendisi talep ettiğine göre ben hakkımdan feragat ediyorum. Orayı Hazreti Ömer'e veriyorum diyor. Yani müminlerin emirine, halifeye verdiğini söylüyor aziz kardeşlerim. Hazreti Ömer'e haber veriyor. Hazreti Ömer o kadar çok seviniyor ki, ya diyor bundan daha mutluluk yoktu diyor. Benim için her şeyden daha değerli. Ama oğluna diyor ki oğlum gel diyor. Ben diyor vefat ettiğimde sen diyor ikinci kere yine Hazreti Ayşe'nin yanına git. Ben diyor halife olduğum için, müminlerin emiri olduğum için belki benden utanmıştır. Belki bana yok diyememiştir. Sen izini yenile diyor. Ben vefat edince. Hazreti Abdullah babası vefat edince Hazreti Ayşe validemizin yanına gidip izni yeniliyor. Hazreti Ömer diyor, Hazreti Ayşe validemiz diyor ki evet diyor orada kalabilir. Hiçbir sıkıntı yoktur diye söylüyor. Aziz kardeşlerim, kendi hakkından feragat ettiğini de görmüş oluyoruz. Ne kadar önemli bir şey değil mi? Allah Teala bütün sahabe efendilerimizden Ve Hazreti Ayşe validemizden razı olsun. Ve bu diğergamlık o kadar önemli ki, yani maalesef şöyle söyleyeyim, biz otobüse bindiğimiz zaman bile otobüste illa koltuğa oturmak istiyoruz. Yani nefsimize ne kadar ağır gelse bile bir yaşlı ayaktayken nasıl ben oturacağım ya? Bir kadın, efendime söyleyeyim, yani kadınlar zayıf mahlukattır. O ayaktayken sen tahammül edebiliyorsan, hasta değilsen sen ayağa kalkarsın, buyur edersin, olur biter. Anlatabildim mi? Daha biz yer vermekten aciziz ya. Evet. Aziz kardeşlerim, nice kavgalar ben oturacağım, sen oturacaksın diye kavga etmeye başlıyor insanlar. Diğergamlık, o efendime söyleyeyim, asansöre bineceksin. Acelen yoksa efendim bir başkasına yer vermen, arabayla giderken efendim bir başkasına yeri vermen, yani işte arabayla gidiyorsun, yol vereceksin. Ya kardeş buyur demen ne kadar güzel bir şeydir, değil mi? Yani diğergamlık hayatımızın her anına şumullü olabilir aziz kardeşlerim. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri cümlemize razı olsun. Her hafta olduğu gibi bu haftada hatim duasıyla sohbeti bitirmek istiyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, o burada cüz alan kardeşlerimizin, efendim cüzler alan kardeşlerimizin de okumuş oldukları cüzleri ve hatimleri de dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'ut tabi'in, eyyme-i müçtehidin ve kutb-ur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı geçen haftadan bu haftaya ahirete göç eden bütün mümin ve müminatın ve müslim ve müslümatın da ruhlarını hasreten hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Ya Rabbi, bütün hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Borçlu ve alacaklı kullarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbi, hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, sıcağın ve soğuğun zararından ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Ya Rabbi, rızkımıza bereket ver. Ya Rabbi, sen huzurlu ve mutlu olabilmemize nasip eyle. Ya Rabbi, hazırın cemaatin derdiklerine derman ol ya Rabbi. Onları kendi halinde bırakma ya Rabbi. Bize dua vasiyet eden kardeşlerimizin dualarını makbul eyle. Dualarımızın makbul olması için, ümmeti Muhammed'in merhamete uğraması için, rahmete uğraması için, Allah rızası için El Fatiha.